Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sonu kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel spor salonunda ter döktü. sosyal medyaya damga vurdu. Meslektaşı Kerem Bürsin ile mutlu bir yükleri sürdüren oyuncu Erçel spor salonunda yaptığı paylaşımlar sosyal medyayı salladı. Spor salonunda dörtlük ter tüken ünlü oyuncu o anları kayıt altına alarak Instagram hesabında yayınladı. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısına yoğun ilgi gösterdiği paylaşımda Erçel'in fit hali dikkat çekti. Şimdilik benden bu kadar. Anında Hande Erçel ile ilgili, Kerem Bürsin ile ilgili tüm haberleri, kareleri görmek, izlemek, duymak istiyorsanız, o zaman gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.